Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı'nın özel görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Arkadaşının nişan gününden özel paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuzun en özel ve en güzel görüntülerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.